Merhabalar. BIST yüz endeksi dün destek olarak takip ettiğimiz beş bin iki yüz seksen seviyesini aşağı yönlü geçti ve bu seviyenin aşağısında kapanış gerçekleştirdiğini görüyoruz. Gün içerisinde beş bin iki yüz seksen seviyesi artık rol değişimine uğrayarak direnç olarak takip edeceğiz. Ve bu seviyenin aşağısında kalmaya devam etmesi halinde beş bin yüz elli önemli destek bölgesine doğru geri çekilmeler yaşanabilir. Aynı zamanda bu bölgeyi, yani beş bin hat beş bin beş bin yüz elli bölgesini ise önemli bir destek olarak izleyeceğiz. Buradan tekrardan tepki alımları yaşanacak mı yaşanmayacak mı hafta boyunca takip edeceğimiz gelişmelerin başında yer alacak BIST yüz endeksi için. Hisse senetlerinin görünümüne baktığımızda ise BIST elli içerisinde teknik anlamda pozitif görünümlü hisse senedi sayısının azaldığını da söyleyebiliriz. Gün içerisinde Anadolu Efes, Aselsan, İşçi ve Migros'u takip edeceğiz. Aselsan için pivot seviyemiz elli sekiz. elli sekiz seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlanması halinde yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini görebiliriz. İşçi için ise pivot seviyemiz on dört kırk üç. on dört kırk üç seviyesinin üzerinde bir kalıcılık arayacağız. Eğer bu seviyenin üzerinde bir kalıcılık olursa İşçi'de yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini görebiliriz. Keza Anadolu Efes için altmış iki yirmi pivot seviyemiz, Migros için ise yüz altmış üç kırk seviyesini gün, gün içerisinde pivot nokta olarak takip edeceğiz. Herkese güzel bir gün dileriz.